Chainsaw Man'in 221. manga bölümünün inceleme videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bölümde olanları kısaca anlattıktan sonra bölüm hakkındaki yorumlarıma ve kendi düşüncelerime geleceğim. Bölümümüz 220. bölümün sonlarında Yoru'nun bizi inanılmaz heyecanlandıran Michigan kılıcı, yani kendine bir eyaletten silah yapmasıyla başlıyor. Silahın oluşumunda hem bina hem de insanların olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu silahın oluşumunun ardından Pochita'ya çok güçlü bir saldırı yapıyor ve onu ortadan ikiye yarıyor. Bu panelde ortaya çıkan eyalet kılıcının tasarımını da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yoru'nun bu saldırısından sonra Pochita kendini tabii ki anında yeniliyor ve karşı atağa çıkıyor. Ardından Yoru şunları söylüyor. Ne yedin testere adam? Sanki savaşın sonu hiç gelmeyecek gibi. Yok gibi böyle bir şey. Ardından hemen Oregonlulardan, yani Michiganlılardan tekrar gücünü istiyor. Ve burada birkaç insanın kelimenin tam anlamıyla suda yok olduğunu görüyoruz. Bu topladığı yeni insanlarla beraber kılıcını tekrardan savuruyor. Ve Pochita bariz bir şekilde parçalarına ayrılıp tekrardan birleşiyor. Yoru'nun saldırıları sadece bunlarla kalmıyor ve hemen bunun ardından yolun sonuna geldin testere adam. Kozuma iyi bak diyor. Ve nükleer yumruğunu Pochita'nın suratına vuruyor ve bölüm güzel bir panelle sonlanıyor. Bölüm eğer ki bir şey atlamadıysam kısaca bu şekilde. Kısaca dediğime bakmayın, bölümün kendisi de kısa ama gayet güzel bir bölümdü. Sadece bazı noktalarda hayal kırıklığına uğramadım değil. Örnek olarak bu Michigan kılıcının tasarımı hiç hoşuma gitmedi. Yani kötü mü? Hayır, ama iyi mi diye sorarsanız yine hayır derim. Çünkü koskocaman eyalet silaha dönüştürüyorsun yani ve tasarımın eyaletin adı mı sadece? Kendim bildiğim bileli kılıç ve benzeri şeyleri aşırı fazla sevdiğim için 220. bölümü okurken Yoru'nun Michigan kılıcı dediği zaman aşırı heyecanlanmıştım. Ama bu bölümde bu tasarımı görünce üzülmedim değil. Ama o kadar da büyük bir sorun değil yani bence. Çünkü bazılarının yorumlarını gördüm özellikle de, yani aşağıda baya baya bu konu hakkında yakınmışlardı. Tamam, beni de gerçekten üzdü ama o kadar da hani laf yapacak bir konu değil bence. Bu arada farklı bir soru olarak bazılarınız neden önceki bölüme kadar ismi Michigan olan eyaletin adı şimdi Oregon oldu diye sormuş olabilirsiniz. Konuyla alakalı çok ama çok az bir araştırma sonucunda bir Reddit kullanıcısının dediği birkaç şey çok hoşuma gitti. Konunun kılıcın tasarımının neden bu kadar sade ve düz olmasıyla da alakası var. Onu şimdi videoda anlatmaya üşendiğim için Türkçe'ye çevirip özetini yorumlarda çıkarırım. Oradan gidip okuyabilirsiniz. Okumaya üşenen arkadaşlar için kısaca özetlemek gerekirse Fujimoto üşendiğinden dolayı değiştirmiş ismi işte. <laughs> Şimdi bölümü şahsen en çok beğendiğim yerine, yani Yoru'nun Pochita ile yüz yüze çarpıştıkları kısımda söylediklerine gelelim. Öncelikle ne yedin testere adam kısmından başlayalım. Yoru'nun burada dediği şey bence ölüm iblisinin Pochita tarafından yenmesine gidiyor. Hatırlarsanız 219. bölümün sonlarında Yoru tam ölüm iblisini silaha çevirecekken Pochita gelip ölüm iblisini yemişti. Yoru'nun burada söylediklerinden şahsen benim anladığım, testere adamın gözünün önünde bir şey yediğini ve onu kızdırdığını hatırlıyor. Ama neyi yediğini hatırlamıyor. Devamında söylediği sanki savaşın sonu hiç gelmeyecek gibi cümlesindense ölüm iblisinin varlığının yavaş yavaş silindiğini söyleyebiliriz. Çünkü tüm bunları söylerkenki yüz ifadesine bakınca savaşın son bulmayacağından keyif almıyormuş gibi değil de sanki önemli bir parçasını kaybetmiş gibi bir ifadesi olduğunu görebiliyoruz. Sonuçta insanların savaştan korkmasının en temel ve en önemli sebebi ölümdür. Savaş ölüm getirir. Ölümün bulunmadığı bir dünyada savaşa duyulan korku azalacaktır. Bununla beraber Yoru bir nebze de olsa güçten düşebilir. Ama şahsen çok fazla bir etkisi olmazsa Şaşırmam. İşin sonunda savaş hala kıtlık, kaybetme, işkence gibi birçok korku duyulan şeyi yanında getiriyor. Ama unutmamak gerekiyor ki ölüm tüm bu korkuların temel sebebi. Yani bence ölümün unutulduğu bir senaryoda Yoru'nun kesinlikle güçten düşmesi gerekiyor. Yoru güçten düşebilir ve bunu onu yenmek için kullanabilir. Sonuçta Pochita'nın yediği her iblisin anında yok olmadığını, eğer ki onları kusarsa geri gelebildiklerini görmüştük. Kulak, ağız ve kar iblisinde olduğu gibi yani. Ayrıca bölümün isminin güvenli savaş olması da bu ihtimali arttırıyor bence. Fujimoto, hatta genel olarak çoğu mangaka bölüm isimlerinde ipuçları saklarlar. Fujimoto da burada bunu vurgulamak istemiş olabilir. Sonuçta savaş ne olursa olsun güvenli değildir. Tabi bu dediğim ölüm var olduğu sürece geçerli. Son olarak yok gibi bir şey lafına gelirsek bunun ucunun da ölüme gittiğini düşünüyorum. Çünkü ölüm tüm canlılar için sondur. Yoru'nun ortaya çıktığından beri testere adamı öldürmek istemesi onların arasındaki hesabı kapatacak yegane şeydi. Ama artık öyle bir şey olmadığından ötürü bu savaşın bir sonu olduğunu düşünmüyor. Yani bu savaşta bir ölüm, işin sonunda bu hesabı kimin kapatacağını belirleyecek bir nokta olmadığını düşünüyor. Ölümün olmadığını düşünüyor. Tabii ki ölümü unuttuğu için ölüm olduğunu da söylemiyor burada. Ne kadar konuşsam da bu dediklerimin ne kadar mantıklı olduğunu veya tamamen boş yapıp yapmadığımı sadece gelecek bölümlerde görebileceğiz. Sonuçta sadece şarkıyı dinle mangasını yapan adamla bu adam aynı kişi. Belki de ben çok fazla anlam yüklemişimdir. Eğer ki isterseniz 2 Aralık'ta çıkacak olan bölüme de bir video yaparım bu arada. YouTube'un gönderilenler kısmını takip etmeyi unutmayın. Oradan uzun videoların duyurusunu yapmayı düşünüyorum. Onun dışında yorum atarsanız sevinirim. Beğeni ve abone de hoş olur. Tabii ama sizin yorumlarınızı okumak çok eğlenceli oluyor. O yüzden yorum atarsanız daha çok sevinirim. Onun dışında boş falan yaptıysam veya bir yerleri kaçırdıysam düzeltirsiniz yorumlarda. Yani sonuçta hepimiz dört dörtlük değiliz. Kanalın diğer adminiyle de uzun videolar gelecek. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.